Oğlum hayatsız var ya bu çocuk. Yataklarımıza ismimiz falan yazmış. Her şey, e, her şeyi bu pişirir, her şeyi bu pişirir de. Duman fırını ne oluyor?
Duman fir- fırını yemek pişirir.
E, diğeri de yemek pişiriyor. Oğlum bu ne yapmış lan?
Yok. Duman fırını hızlı pişirir.
Ha, hızlı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çiftlik yapacağız. Bizim e, Mehmet, bizim Cahit konuşuyor.
Ölmüyor ki, irite oldum ya.
Bizim Mehmet de arkadaşlar böyle hayatsız bir, şey, bir şeyler yapmış. Yataklara isim isim vermiş. Bunlara düzenlemiş. Ekstra gitmiş böyle bir yer yapmış oturmak için. Akşamları burada takılalım falan diyor ama bilmiyorum, bakacağız.
Alo.
Tohumlar için de burayı kullanıyor. altmış dörtlü bir şeyler yapmış ama beynim yandı. Hayatsız işte. Efendim.
Bir sesin gitti de ne yapıyorsun diye.
Şey, videoya tanıtıyordum Mehmet'in hayatsızlığını.
Ha.
Oğlum eşek var lan.
<laughs> Mantıklı. Evet.
Ananı satayım. Eşeği... Eşeği alalım mı?
Sandık takarız kıçına.
Oğlum bu, bu nasıl bir şeymiş lan? Gel oğlum gel. Gel aslanım gel gel. E ben buna nasıl bineceğim?
Sağ tık.
Binmiyor ki.
Atar seni.
E bindi de bu, oğlum bu gitmiyor.
Boş elle bineceksin.
Ananı satayım, fırlattı.
Git. Eğer takman lazım çünkü.
Eğri alıp direkt takayım mı?
Önce bir şey alışsın sana.
Dur eğri alayım ama yanıma alayım yine. Başka bir şey lazım yiyecek falan.
Ben geldim. Y- Yok, elin boş olsun daha.
Ee, eğer altın at zırhı diyor, geçti. Ya abartmayalım, eşek sonuçta.
Nether kuarsını pişirmeye çalışan kim?
Ee, Mehmet. Ben, ben hiç bak gram alakası yok, Mehmet pişirmeye çalışmış. Oğlum sen ne yapıyorsun? Kuars pişmiyor mu bu arada? Öğreneyim ben de.
Bilmiyor.
<laughs> Ben koydum oğlum, kim koyacak onu? Dedim ya sana fırın çalışmıyor diye, ondan demek ki çalışmıyor. Ben şimdi bunun yanında duruyorum. Arkasını döndü. Eğri nasıl takıyoruz? Sağ tık değil mi?
Önce, önce seni sevmesini sağlayacaksın sağ tıkla.
Oğlum üstüne bindim oğlum.
Benim sesim. Heh, alıştı mı sen?
Alıştın nasıl anlayacağım ki?
Atmayacak üstünden.
Oğlum gel lan gel. Vallahi bir şey yapmayacağım lan. Bak yemek sen bizden. Ateş falan da var bak.
Bak bir şey yok oğlum, bir şey yok. Heh. Oha, anırdı resmen. Sakin.
Ee, eşek.
Sakin oğlum.
Neredesin?
Aha. Vallahi alıştı. Ananı satayım.
Sağ tıkla. E, E bas şimdi üstündeyken.
Dur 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 dur.
Bin üstüne. Heh.
Hallettik. Bas lan gaza.
Dur dur. Bir şey daha yap. Bir şey daha yapacağım dur.
Dur bir saniye ineyim.
Bir dakika.
Ananı s- Anı buna yük mü taşıdın lan? Yazık günah ya. Git bakayım bir.
Bak.
Git git ben seni sen seni göreyim ilk başta.
Yürü.
Oho! Oğlum bu ne, bu iyiymiş lan. Bak bu benim olsun, diğeri sizin olsun.
Hiç fark etmez.
Oy, bu neymiş oğlum?
<chuckles> Ka- Envanteri de var ya çok iyi.
Bak bak bak. Hayatsız Hayatsız Mehmet buraya şey yapmış. Aa, şeyin canı gözüküyor eşeğin.
E tabi.
Atta gözükmüyor.
Atta da gözüküyor.
Yok oğlum gözükmüyor lan. Nasıl gözüküyor? Ben mi kördüm? Dur bakayım. E bunda aa bizim ipimiz yok.
Direkt ahır yapalım bence bu bölüm.
Bence de ağır yapalım. Bak şuraya bir tane ahır yapalım. Bir tane de yanına şey yapalım. Çiftlik. Nasıl fikir?
Gayet iyi.
Aslanım benim nasıl şaha kalkıyor. Oy, bizim eşek eşek burada değil mi? Eşek. Oğlum ne yapıyorsun? Nasılsın, iyi misin? Ay anasını çukura düştü. Ananı!
Ne oldu?
Oğlum bu ne? Çabuk gel, çabuk çabuk çabuk.
Ne oldu? Nereye geleyim?
Eşeğin, eşeğin yanına gel.
<chuckles> Su bastı.
Oğlum. Ananı satayım. Eşek boğuluyordu. Lan burada dere varmış bizim altta.
Şurada şey var ya ona bağlıdır.
Ay. Ay, oğlum. Mis mis mis. Oğlum su buradan geliyormuş ha. Arkada su, küçücük su yatağı var.
Ana, ana ya. Çocuk. Beş. Gerisini düzlemene gerek yok. Öyle yukarı gideceğiz.
Ha, gerek yok mu? Tamam. Burası.
Oğlum burada var ya çok verimli, her yerde şey var ha. Su var.
Bu kadar yeter mi? Daha uzatayım mı?
Yeter oğlum, ne yapacağız anasını satayım. Satacak mıyız biz bunları?
Ee, ben Skyblock'ta sattığım için alışkanlık olmuş.
Oğlum harbiden var ya aç gözlüyüz ha. Ben şu orada da var ha istiyorsan.
Yok, tahta bol ya. Bir çapa ayarlayalım.
Al kardeşim al, ne demek çapa? Ha ben bunları çapalarım, sen rahat ol dur. Çapalayayım mı?
Dur şimdi değil.
Ha.
Yok, su çekmedik.
Bak ga- gaza geldim ha bir anda. Hop hop. Hatta dur ben de sana yardım edeyim. Boş boş durmayayım. Ee, sen şey yap. Ee, bir şey yap sen, ben de ona şey yapayım. <laughs> Devamını getireyim.
<laughs> Şu tahtaların oradan torpak çekeceksin abi.
Şey, tamam. Toprakları ver bakayım bana. Ha tamam anladım anladım. Tamam. Toprak bitti. Hop.
Ee, sorun şu, bende de az var.
O zaman Iron Man başlasın. Şu dağı bir yok edeyim mi dağı da? Da Dağın içine girdim ananı avradını.
Olur olur.
Toplayayım şunları dur. Vallahi ben içinden geçiyorum. Bir saniye. Bir dakika yanındayım hemen. Yeter yeter. Abart. Sen onu şey yap. Ben de bunu... Ay ananı. Evet bu gelsene mi bana? Gel gel bak kendi.
Neredesin?
Arkadayım gel. Oğlum bu nasıl bir matematik lan? Gel gel. Sen ne güzel şey nasıl eşitlemişsin sen bunları?
Heh, buyur.
Oy.
Saydım yedişer tane.
Yok yok şeyi şeyi. Bak karşıla şuraya bak. Eşit fena eşitlemişsin ha.
He. <laughs>
Arkadaş matematikten kaldım ya. Matematikten kaldım resmen. Bunları şöyle.
Tamam. Şu en üstte de şey yaparız. Kardeşim bizim ko- kovamız var mı kovamız?
Ben de E, yoksa da yaparız ya. Üç demir değil mi?
Mehmet Asa Game Mode Su.
<laughs>
Game Mode'dan hemen bizi çağırayım abi. Hemen her şeyi yapayım abi.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Diyeyim.
Ben bir gidip yatayım.
Sen yat kardeşim, biz çalışırız, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Ha, oluyor oluyor ya.
Mehmet, Cahit, Derece. Ciddi isimlerimizi yazmış ya.
Ben Mehmet'in yatağında yatıyorum valla.
Üşenmemiş.
Benim yatak bozulmasın. Kırışmasın. Hop. Aha, yok yok, her yer oluyor. En, en uzak köşe olduğuna göre hepsi oluyordur.
Evet.
Aynen, tamam, en uzak köşelerin hepsi oldu. Burada başka işimiz yok değil mi? Ben yapıştırıyorum bu şeyi. Buğday tohumlarını.
O kata yapıştır, evet evet. Ha güzel, her yer oluyor, güzel. Şimdi kaç? üç oradan, iki oradan. Öyle olunca oluyor.
Oğlum.
Bittikten sonra yapman kaç puan?
He. Amele gibi on kez gittim ya. Hop. Çok fena, fenayım ha. Bak bak bak. Tohumculuk benim işimmiş ya. Hop şöyle atayım her yere. Hop. Toprak kabul etmedi bir yeri. Dur onu da halledeceğiz. Hop. Bu ne lan? Bunlar ne?
Mazgal.
Kardeşim onu o kadar anladım ya. Şey ne hani, ne yani?
Ya suyla toplayacağız ya, oraya kaçmasınlar diye. Ya da bir
Oğlum şey diyeyim mi? Harbiden efsane. Şöyle ay, harbiden güzel oldu biliyor musun? Bak buradan görünce çok güzel. Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Bence harika bir çiftlik yaptık. Cahit bize çok yardımcı oldu. Cahit çok yani Cahit yaptı anasını satayım.
Buraya bir yere de bir Herobrine atacaksın.
Herobrine?
O hikayeyi bilmiyor musunuz?
Yo.
Minecraft'ın en eski hikayesi.
Aa, hiç bilmiyorum ya. Bak burada bir tane gözden kaçmış. Onu da yerleştirelim. Bir şey diyeyim mi? Efsane harbiden. Ananı satayım.
Tamam. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.